Evet, küçük bir alışveriş yapmıştım. Sizlere bu vlogumda onu göstermek istedim. L C'den bir alışveriş yaptık. Öncelikle ablamın aldığı tişörtü göstermek istiyorum sizlere. Ben de gerçekten bu tişörtü çok beğendim. Böyle bir tişört. Fiyatı da otuz T L'ydi. Gerçekten uygun ve desenini de çok beğendim. Erkek reyonundan aldı ablam bunu. Oversize, gayet güzel bir rengi olan bir tişört. Sonra ben de bir tişört aldım. Bu tişörtün fiyatı da otuz T L ve düz yeşil bir tişört. Şöyle. Ben de erkek reyonundan aldım. Oversize seviyorum zaten. Ve son olarak da böyle bir pijama aldım. Yani dışarıda giymelik pijamalardan. Pantolon da denilebilir aslında. Böyle yapraklı, çiçekli falan. Bunun fiyatı da yetmiş T L'ydi. TikTok makarnası yiyorum. Çek. Gerçekten çok güzel görünüyor. Annem TikTok makarnası yapmış. Burada cacık da var yanında. Şimdi tadacağız sizinle birlikte ve ben çok heyecanlıyım. Bakalım tadı nasıl olmuş. Tadı gerçekten efsane. Bu kadar efsane bir makarna yememiştim gerçekten. Şöyle cacıktan da yiyeyim. Gerçekten bayıldım, bayıldım, bayıldım. Her zaman yapıp yiyebileceğim çok harika bir makarna olmuş. Şimdi ikinci güne geçtik. Yarın oldu ve ben de pilav yapacağım ve yemek yaparken de size çekmek istedim. Öncelikle yağımızı tenceremize alacağız. Şöyle alalım. Şimdi bir avuç kadar şehriye koyalım. Şimdi orta ateşte altını açıyoruz. Şöyle hatta biraz da kısalım. Ve kavuracağız şehriyelerimizi. Kızarana kadar karıştıracağız. Her kişiye bir çay bardağı olacak şekilde bulgur koyacağız. Biz beş kişi olduğumuz için beş çay bardağı koyacağım. Burada sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuzu da bulgurların üstüne bir tık geçerek koyacaksınız. Oh my god!
İki çay kaşığı da tuz koyacağım şimdi. Bu yeterli olacaktır. Şimdi kapağını örtelim. Ve pişmeye bırakalım. Suyunu çekince altını kapatacağız. Pilavımız olmuş şöyle. Hemen altını kapatalım. Çok güzel görünüyor. Soğumasın, kapağını kapatalım. Evet, pilavımızın yanında taze fasulyeli bezelye de var. O da düdüklümüzde pişti, onu da göstermek istiyorum. Gerçekten enfes görünüyor. Çok güzel olduğuna inanıyorum. Şimdi yemeğimizin yanına ayran yapacağız. üç kepçe yoğurt koyuyoruz. İçine yeteri kadar da su ekleyelim. Arkadaşlar ben korktuğum için ablamdan yardım istedim. Blender'la köpüklü bir ayran yapacağız. Bak, deneyelim bakalım.
Yani ben de aslında biraz tedirginim çünkü pek fazla kullandığım bir şey değil. Hep annemler falan kullanıyor. Sen bassana Sinem.
Ya hadi MasterChef'teymişsin gibi.
Sinem sen bas.
Ver. <laughs> Oh my god. Bu kadar beklemiyordum arkadaşlar.
Tamam. Yavaş. Arkadaşlar çok sıçramasın diye part part yaptık.
Aynen.
O yüzden göster içini yakından çek istersen.
Şöyle bayağı bol köpüklü bir şey oldu.
Bu köpüklü. <laughs>
Masa için bardaklarımızı ve kaşıklarımızı hazırlayalım.
İki tanesine de su koydum. Kaşıklarımızı da alalım.